Her şey bitti. Buraya kadarmış. Bittim ben.
Ya şaka mı bu?
Ne oldu Ömer?
Paket boş.
Boş mu?
Hı hı.
Boşmuş. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Allah Allah. Tuhaf değil mi? Kimden gelmiş?
İsim yok.
E kim sana niye boş paket göndersin ki?
Bilmiyorum yani. Birinin canı sıkılmış olabilir. Ya da yollarken boş yolladı.
Blöf yapmış pislik. Oynuyor benimle. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor. Niye arıyorsun beni? Ne yapmaya çalışıyorsun Allah'ın belası? Ben bir elimi yüzümü yıkasam daha iyi olacağım.
Geleyim istersen.
Yok, gerek yok. Zaten başım dönmüyor. Sersemlik var sadece.
Hı, orası kesin.
Anlamadım.
Bir şey yok. Ben de geleyim istersen seninle dedim.
Gerek yok dedim ya Canancığım. İlgine minnettarım.
Mikrop. Sarılık mikrobu. Ömer'in yanında ayrı, o yokken ayrı maske. Ben bilirim senin o yüzündeki o maskeleri tek tek düşürmesini de.
Yanlışlıkla yollanmış desem değil. Benim adıma gönderilmiş. Kim neden gönderdi acaba?
Jülide Hanım, kahvelerinizi pişireyim.
Vallahi yemeğin üstüne çok iyi olur. Misafirlerimize soralım. Salim Bey, nasıl içersiniz kahvenizi?
Efendim ben e, şekerli alayım.
Canan kızım.
Ben de bir orta rica edeyim.
Nasıl isterseniz.
Ömer, iyi misin?
Ya iyiyim iyiyim. Yemekten sonra biraz ağırlık çöktü.
Hediye abla kahveleri getirince şimdi ayılırız.
Evet. Kahve şart, onu anladım.
Ne istiyorsunuz benden? Ben yapamayacağımı söyledim. Denedim ama olmuyor.
Yapacaksın. Bu bir. Bir daha asla telefonu yüzüme kapamayacaksın. Bu da iki. Kurtla dans eden ölümü göze alır Defne Hanım. Bilmem anlatabildim mi?
Tamam, tamam ben yapacağım. Ama sakın Ömer'e o ses kayıtlarını yollamayın.
Anlaşmamız sürdükçe o ses kaydı asla Ömer'e ulaşmayacak. Güzel. Sessizliğini ikrar olarak kabul ediyorum. Bundan sonraki adım için benden haber bekle.
Bakın ben... Alo, alo. Kapana sıkıştım. Resmen kapana sıkıştım.